Ay olmasaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş süresi 10 saat olacak ve günler kısalacaktı. Atmosfer bugünkü gibi değil, daha kalın olacaktı. Bu yüzden dünya gündüz aşırı sıcak olacaktı. Tahmini 80-100 derece. Ay, geceleri güneş ışığının bir bölümünü dünyaya yansıtır. Eğer olmasaydı, bu sefer gecelerde aşırı soğuk olacaktı. Gündüz cehennem olan dünya, gece buz gibi olacaktı. Mevsimler olmayacaktı. Dünyada sadece tek bir mevsim olacaktı. Dünya, iklim koşullarından ötürü fırtınaların ve kasırgaların hiç kesilmediği bir gezegen olacaktı. Gel-git olayları %70 azalırdı. Ay ışığında etkinliğini sürdüren canlılar gelişemezdi. Çoğu canlı türü üreme için ayın evrelerini izlemektedir. Canlılık neredeyse hiç olmazdı. Dünya sık sık göktaşı yağmuruna maruz kalacaktı. Çünkü ay, dünyaya bir kalkan görevi görmektedir. Peki siz daha önce ayın bizim için bu kadar önemli olduğunu biliyor muydunuz? Zaman ayırıp okuduğunuz için teşekkür ediyorum.